Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
Euro iki bin yirmi dört son on altı turunda Avusturya maçında attığı gol sonrası bozkurt işareti yapan Merih Demiral, Türkiye ve dünyada gündeme oturdu. Cumhurbaşkanı Erdoğan yaşananlarla ilgili ilk kez konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, A milli takım futbolcumuz Merih Demiral'ın çeyrek final maçında yaptığı bozkurt işareti çok konuşuldu. Bu konuda ne demek istersiniz sorusuna şöyle cevap verdi. Kimse Almanların formalarında kartal var diyor mu? Kimse kalkıp da Fransızların formasında horoz var, niye horozlanıyorsunuz diyor mu? Orada Merih heyecanını bu görüntüyle verdi. Bunun üzerine de malum Dışişleri Bakanlığımız bunların yetkililerini çağırdılar. Gerekli adımlar da buna göre atılıyor. İnşallah bütün mesele cumartesi günü. Biz sahadan galibiyetle ayrılarak bir üst tura çıkalım. Fevkalade bir durum olmazsa maça gitme kararımızı verdik ifadelerini kullandı.